Kültür Bakanı Sayın Ertuğrul Günay, Çamlıca'ya cami yapılması gündemde değil şeklindeki açıklamasından vazgeçti ve cami hakkında yeni bir açıklamada bulundu. Buraya devasa bir cami yapma yerine zerafetiyle ön plana çıkacak bir cami yapılmasını tercih ettiğini belirtti.
Ha, o önemli tabii ki.
Evet.
Hayır, devasa olacak.
Evet.
Fakat çok zarif ve sanatlı. Yoksa o olmaz. Yani Ayasofya gibi, Sultanahmet gibi muhteşem bir cami.
Evet.
İçi seramik kaplama, çok muhteşem görünüm. Kubbeleri çok muhteşem olacak. O şartla, yoksa biz beton yığını istemiyoruz.
Evet.
Biz cami istiyoruz. Yani çok fazla eleman çalışsın. Efendim, ne gerekiyorsa biz, para da gerekiyorsa para da temin ederiz. Efendim, bahçesi de çok sanatlı olsun. Yani böyle botanik bahçesi gibi olacak.
İnşallah hocam.
Nefis olsun. Fıskiyeli havuzlar, oturma yerleri, değil mi? Meşrutalar, kütüphanesi, her şeyi, külliyesi mükemmel olması lazım.
İnşallah.
İnşallah. Ona göre küçük kibar bir çarşısı, değil mi o?
Tabii.
Her şeyin olması lazım. Efendim, Osmanlı sanatının bütün incelikleri, detayları görülmesi lazım. Kapısı mesela oyma kapı olacak. Osmanlı stilinde. Pencereler yine öyle. Her yeri sanatlı olacak. Yoksa biz beton <laughs> yığını ne yapacağız? Her yerde var beton yığını. Cami ayrıdır. Beton yığını ayrıdır. Mehdiyet'in camisidir.
İnşallah.
İsa Mesih'in namaz kılacağı camidir. Mehdi'nin namaz kılacağı camidir. Efendim, kubbesinde Hazreti Hızır'ın gezindiği camidir. Cami de bitti zaten. Allah katında bitmiş bir cami. Hiç kimse boş yere debelenmesin, çırpınmasın. Cami mutlaka yapılacak.
İnşallah.
Altına da çok mükemmel, güzel bir bina. Gençlerin, herkesin çok beğeneceği güzel bir bina yapılacak. Bunlar kader.
İnşallah hocam.
İnşallah.